Çok fazla oyuncak. Plastik bir parçayı çocuk cep telefonuna çevirelim. Tuvalet kağıdı kullanışlı olacak. Yüzüğü ayıralım. Bir oltaya asalım. Modelleme kili minik kolyelere dönüştü. Cep telefonuna takalım. Oltadaki toplar dikkatlerini çekecektir. Bu harika.
Wow.
Yatağın üzerinde parlak bir cep telefonu çocukların uykuya dalmasına yardımcı olacaktır. Olağan dışı bebekler daha yeni doğdu. Mommy Long Legs ve Huggy Wuggy. Hemşire onları sakinleştirmeye çalışıyor. Oyuncak ister misin? Ama ağlama sesi daha da yükseldi. Mobilyaları deviriyor. Panik yapmayın. Bir şeyler bulmalıyız. Kesinlikle. Ama oyuncaklar çok yüksekte asılı duruyor. Huggy Wuggy ona ulaşamıyor. Annenin uzun kolları olması iyi. Kolyeleri indirdi. Şimdi çocuklar bu tavşan cep telefonuyla oynayabilecekler. Onlar en iyi arkadaşlar. Dolly bizimle gel.
Yes.
Hadi küçük bir bebeği Huggy Wuggy'ye dönüştürelim. Heykelimizi maviye boyayalım. Gülümse. Sırada kıyafetler ve ayakkabılar var. İlk kıllar ortaya çıktı. Huggy Wuggy çok aptal. Çocuklarımız büyüdü. Anaokuluna gitme zamanı. Hem oynuyorlar hem eğleniyorlar. Yeni öğrencilerimiz var. Aa, bu kim? Onları tanımıyorum. Saklan.
Whoa.
Ama yakında herkes ilgilenmeye başladı. Biraz konuştuktan sonra tüm çocuklar Huggy ve Mommy Long Legs'i sevdiklerine karar verdiler. Oyuncaklarımızla oynayabilirsiniz. Çok havalısın sen. Onlar arkadaş oldular. Bir maske silüeti çizelim. Parlak renklerle renklendirelim. Bir tilki, bir unicorn, bir tavşan. Kim burada değil? Maskeleri keselim. Parıltı jantları takalım.
Wow.
Beni hatırladın mı? <laughs> Anaokulunda bir parti var. Çocuklar maskeli balo yapıyor. Gizemli bir maske takalım.
Yes.
Herkes dans ediyor ve eğleniyor. Herkes giyinsin. Güzel maske. Gerçekten mi? Elimden geleni yaptım. Aa hanımefendi, bu sadece onun yüzü. Aa, kendi maskeniz mi? Çok kreatif.
Yes.
Herkes harika bir iş çıkardı.
Merhaba.
Hi.
Bir oyuncak bebek makyajını çıkardı. Yeşil gözlerini çizelim. Güzel uzun kirpikler. Bir şapka takalım.
Nice.
Hadi boyayalım. Zarif bir kıvrılma yapalım. Saçları yüksek bir at kuyruğuna geri koyalım. Bu ışıltılı korseyi deneyelim. Kabarık bir etek ekleyelim. Mavi bir kolye ekleyelim. Bu güzel.
Amazing.
Yeterince ayakkabı yok.
Yes.
Ayakkabılar yerinde. Anne büyüdü. Şimdi o şık bir genç bayan. Yıllar geçti. Mommy Long Legs harika görünüyor. Aa, ben harikayım. Neredeyse unutuyordum. Arkadaşlarımla buluşmaya geç kaldım. Mükemmel stil. Çekici. Aa, hayır. Saat kaç? Rujum nerede? Uzun kollar her zamanki gibi yardımcı oldu. Makyajını yaptı ve çantasını aldı. Acele etmesi gerekiyor. Hoşça kal. Dışarı çıkıyorum. Huggy Wuggy arkadaşını bekliyordu. Merhaba, zamanında geldi mi? Aa, neredeyse buna alıştım. <laughs> Buna değerdi. Harika görünüyorsun.
Wow.
Teşekkürler. Peki nasıldın? Arkadaşlar bütün gün bankta sohbet etti. Biraz hava kili alalım. Bir köpek heykelciği yapalım. Saç uzantıları yemyeşil yüne dönüştü. Saçları at kuyruğuna koyalım. Kuaför olmadan yapamazsınız. Güzel yüz. Tel pençeleri bükelim. Pembe. İşte yumuşak pedler. Tüm kuyruklar yaylarla süslenmiş. Bu ne tür bir cins? Sevimli köpek, sevimli pençeler. Bu hayvan parkı insanlarla dolu. Herkes tüylü arkadaşlarıyla geziyor. Ups, Mommy Long Legs köpekten kaçtı. Bir köpek kedinin peşinden koştu. Affedersiniz, köpeğimi bir şans eseri görme ihtimaliniz var mı? Derek ilk görüşte aşık oldu.
Oh.
Bayan, evcil hayvanınız kedilerimi seviyor.
Whoa.
Bu olmalı. Ve hepsi evcil hayvanlar sayesinde. Mavi kumaşın üzerine bir silüet çizelim.
Kaputu ayrı olarak dikelim. Hadi deneyelim. Kigurumi, Huggy Wuggy'nin yüzüyle süslenmiş. Bu çok rahat. Mommy Long Legs ve Derek pijama partisi veriyorlar. Keşke güzel bir film izleyebilseydim. Bunu yapabiliriz. Merhaba Huggy. Gelin ve bizimle bir film izleyin. Harika. Birazdan orada olacağım. Vay canına. Film gecesi. İşte buradayım. Buna hazır mısın? Bu film biraz fazla korkutucuydu. Bu film fazlaca korkutucuydu. İzlemesi ilginç ama gerçekten ürkütücü. Huggy Wuggy gülüyor. Onu korkutmuyor. Ama Derek... Aa, bir canavar. <laughs> Bu şaka başarılı oldu. Benim. Herkes gülmeye başladı. Şimdi o kadar korkmuyorlar.
Hello.
Huggy Wuggy bugün bir fırıncı.
Wow.
Ne harika bir pasta. Ups. Aa, çok denedim. LaLiLu yardım et. Daha da iyisini yapabilirsin.
Okay.
Üzülme arkadaşım. Bunu yapacağız. Bir kavanoz cips keselim. Katmanları döşeyelim. Her şeyi pembe sakızla örtelim. Sırdamlar.
Aa.
Bu pastayı yapraklarla süsleyelim. Yeni evlilerin figürleri çiçeğin ortasında yükseliyor.
Thank you.
Bugün bir düğün var. Huggy Wuggy en iyi arkadaşı için harika bir pasta yaptı.
Yeah.
Başyapıtımı görmeye hazır mısın?
Hmm.
Vay canına, bu harika. Ne kadar lezzetli. Hadi al bakalım. Sana bir parça. İyi iş. Pasta için teşekkürler. Bu bizim için çok şey ifade ediyor.
Oh.
Bebekleri pembeye boyayalım. Yeşil gözler, tıpkı anneleri gibi. Yüksek bir at kuyruğuna sahip bir kız. Bir çift şanlı küçük. Aileye ek var mı? Çocuklar gece yarısı uyandı. Anne sızlanmalarından uyuyamıyor. Baba kurtarmaya geliyor. Formül şişelerini getirdim. Anne oğlunu besledi. Ve Derek kızının uyumasına yardım etti. Son olarak güzel ve sessiz. Böyle harika çocukların babası olduğum için çok şanslıyım. Katılıyorum. Onlar gerçekten harika. Anne ve baba gidiyorlar ve bebekleri bir daha uyumuyor. Sallanan sandalye yapalım. Döşeme için havuç kullanışlı olacaktır.
Bir sandalye yapalım. Kapaktan bir yüzük bırakalım. Biraz tel ekleyelim. Bu sallanan sandalye harika görünüyor. Bir tel boyayalım. Rahat bir sallanan sandalye herkesin uykuya dalmasını sağlar. Çocuklar gerçek bir karışıklık ortaya çıkardı. Anne ve baba Huggy Wuggy'yi bekliyor. Hey, nasılsın?
Hı?
Bize yardım et. Sinemaya gitme zamanımız geldi. Yalnız bırakamayız.
Ah.
Sorun yok. Tabii ki yardım edeceğiz. İşte buradalar. Çok minnettarız. Hoşça kal. Onları zamanında yatırın.
Yes.
Huggy çocuklarla oynamaya başladı. Bu bebekler çok hareketli. Kabarık bebek bakıcılarını severler. Hmm, çocuklar yatma zamanı. Aa, harika sandalye. Sallanan sandalye de çok daha kolay. Ama Huggy abarttı. Çocuklarla uyuduğunu hissediyor. Harika bir filmdi. Bak, onlar çok tatlı. Harika bir arkadaşımız ve harika bir bebek bakıcımız var.